Bunlar ne? Bilmiyorum. Bu dünya değil çünkü.
Merhaba vlog. Bugün akşam yemeğe çıkıyoruz. Ne alacaktı yanına?
Unuttu mu?
Bilmiyorum, sormadım.
Sorma, sürpriz olsun. Aşktan bayılacağız. Sen yoktun diğer videoda, doğru.
Evet, merhaba.
Şimdi
Yemeğe gidiyoruz. Yemek.
çok açım. Oturacak hiçbir yer bulamadık ve pizzacıya geldik gene. Gene. Saat sabahın beşi oldu ve ben hala uyumadım. Mahvettim uyku düzenimi. Herkes uyuyor. Çünkü saat sabah beşi. Ben sabah beşinde. Niye hala uyumadım? Çünkü Kayıp diye bir dizi var ya, çok eski. Ona sardım. Onu izliyorum.
To the vlog. To all my American viewers, we're better.
Biraz kalbim kırık. Ama azıcık kırık. Çok çok küçücük kırıldı yani. Ağlamayacağım.
Sevmiyorum. Çöp atmayı da sevmiyorum. Temizlik yapmayı da sevmiyorum. Bulaşık yıkamayı da sevmiyorum. Hiçbirini sevmiyorum. Hepsini yapmak zorundayım. Saçmalama. Ödev yapmam gerekiyor. Ne anlatayım?
Bilmiyorum, sandalye getir kendine.
Bir de yok sana, ben ayakta dur.
Ay saçmalama.
Ne oluyor lan?
Ödev yapmam lazım. Birlikte e, makyaj mı yapsak?
Benim yüzümde makyaj var.
Hayır, şimdi değil yani, bir videonun içeriği.
Ha, bir makyaj videosu çekeriz.
Ya da böyle buradan aldığımız, beğendiğimiz şey böyle.
Onu ben yaptım. Onu en son gitmeden yapalım.
Bir ay kaldı arkadaşlar.
Bir buçuk. İki hafta.
Nasıl döneceğiz biz? Kaç valizle döneceğiz? Aa, benim bu hafta sonu valiz almam gerek.
Geleceğim Güliz.
<laughs>
<laughs> Manyak bir taco yedik bu arada.
Orayı biliyorum da içemedim.
Yani çok iyiydi ama bizim dönerimizi çaldıklarını düşünüyorum ben. Taco diye yediriyorlar onu. İmiye de dedim.
Ben şöyle ne yemek istiyorum biliyor musun? Şöyle bir, şöyle bir İskender.
Anneme şey dedim.
Şöyle yapayım ben.
Ben ilk yemeğimi seçtim. Annem sordu. İlk geldiğinde ne yemek istiyorsun dedi.
Hı.
Kıymalı patatesli börek dedim. Bir de paçanga böreği.
İkisinden de nefret ederim.
İkisine de bayılırım. Annem yedirsin bize.
Ama ben paçanga böreğiyle onu yemem. Bana başka bir şey almam.
Tamam, sana ayrı menü veririz. Annem ben gelmeden bir hafta önce yemek yapmaya başlayacak muhtemelen.
Bence de.
Ben verdiğim tüm kiloları.
Bence sen ona bir yemek listesi gönder.
Annem öyle dedi zaten. <laughs> Liste yap dedi.
Unutursun bak, canı çektiklerini çektikçe yaz.
Asla unutmam.
Mesela top beş söyle.
Mantı demiyorum çünkü mantı yiyoruz burada.
Evet.
Ha, İskender, börek.
Evet. Annen de İskender yapamayacağına göre.
İskenderci'ye götürecek babam. Hedefimiz o. Havaalanından direkt eve gitmeden İskenderci'ye gitmek. Bursa'ya bile gidebiliriz bu arada yani.
Cezbetti. Oo süper.
Çünkü dibi. Osman Gazi Köprüsü'nün dibindeyim.
Evet.
İskender dedim. Börek dedim.
Eyan'ın kulakından gelen sesi duyuyor musun?
<laughs>
<laughs> Ne dinliyor acaba?
Halay dinliyor. Halayda müzik yok.
<laughs> Gerizekalı. İşte I Q seviyemi burada kaybettim.
Şehriyeli pirinç pilavı ama et sulu.
Yapıyor. Benimki de gayet güzel oluyor. Sen hiç yemiyorsun.
Ama et sulu. Abi ama et sulu olması lazım pilavın.
Sen güzel oluyor. Yap et suyunu dökeyim.
Kemik kaynatmamız lazım. Nasıl yapacağız?
E bul kemiği o zaman.
Aslında bir şey diyeyim mi?
Eda şurada bir buçuk ay kaldı. Yeni yeni adetler çıkarma başıma benim. Ee?
Et sulu şehriye pilavı. Abi sebze. Ben sebze yemek istiyorum.
Ben de mesela şey, ıspanak falan.
Sulu yemek özledim ben. E, pazı, semizotu ama yemeği.
Semizo, evet.
Sebze yeme, kurudum.
Enginar. Enginar sever misin?
Hiç sevmem.
Gerçekten ya.
Hiç dinliyor. Bu Ela temizlik yapıyor şu an içeride. Onun bugün temizlik günü, ev temizleme günü onda. Ve kulaklığın teki odada ve kulaklıktan dansöz müziği geliyor şu an. Bir çekelim.
Sen
Ne dinliyorsun? Sen ne dinliyorsun?
İzliyorum dedim ya.
Bu nasıl?
Harmandalı çalıyor daha demin bu arada.
Kızım bir de on beş dakikadır harman dalı çalıyor.
Yakmış mısın? Çok az dibine tutmuş şurası ama almadım.
Gören görsün.
Eda makarna salatamdan yemeyecek.
Yapamıyor.
Eda yemeyecek.
Makarnayı bile yakıyor. O zaman. Her bahar öncesinde. Makyajım bugün gerçekten güzel olmamış mı?
Güzel de yani farklı.
Yüzüm parlıyor.
Evet ama ışıktan.
Gel gel. Senin parlıyor mu?
Par senin daha fazla parlıyor.
Evet. Ah, dur.
Shein gelsin artık. Ben yeni sepet yapmaya başladım.
Benim sepetim altı yüz oldu gene.
Hassiktir.
Dıp dıp.
Ne demek altı yüz?
Vallahi oldu yani.
yirmi bin T L.
Daha ekleyeceğim.
Böyle şeylere yirmi bin lira vereceğine düzgün bir şey alayım.
Kızım cillop gibi şeyler.
Ah bu ye- Ben sana buradan gitmeden sana aldırmak istediğim şeyi aldıracağım. Bunu başaracağım.
Ne? Marka çanta.
Evet ama öyle bir marka çanta değil. Yani Coach bile alsan içim rahat diyeceğim.
Abi istemiyorum. Sen al. Sen parasını ver al bana.
<laughs> Ne alakası var parasıyla?
Bu kadar istiyorsan parasını ver al.
Sen o parayı zaten Shein'e veriyorsun.
Abi ben o parayı Shein'e verip veya başka bir butiğe verip beş altı şey alıyorum.
Ama kalitesiz. İki ay sonra kullanamayacaksın o çanta.
Abi sonuç olarak çantaları kullanırım.
O çantaya gidecek mi iki ay?
Manyak mısın sen? Çantalar kaliteli çıktı bu arada bayağı. Çantalar aşırı kaliteli çıktı.
Peki.
Nedir bu marka takıntısı ben anlayamıyorum. Arada da aynı.
Ay ben sevmiyorum.
Aynayı feyz alın biraz. Karı konuşmuyor bana. Siz konuşuyorsunuz.
Ben senin, senin için söylüyorum.
Abi ben sevmiyorum.
Marka çanta sevmiyorsun.
Gerçekten sevmiyorum. Yani böyle bayıldığım ve bu parayı kesinlikle hak ediyor dediğim bir çanta yok.
Ayakkabıya verir misin?
O ayakkabı alıyorum zaten ben.
Converse'den bahsetmiyorum.
Abi ben Converse giymeyi seviyorum.
Tamam, diyelim ki çok beğendiğim bir ayakkabı var, marka.
Ne marka?
Bilmiyorum.
Markasını söyle. Bu arada ayakkabıya da çok para vermem çünkü ben ayakkabıyı kötü kullanıyorum. Şey bir ayakkabı alırım. Topuklu falan alırım marka. Güzel günlerde giyebilirim.
Mesela Amina Muaddi'nin top...
O ne?
E, bilmiyorsun işte. Sonra biliyordum bunun olacağını. Sen nasıl bana tasarım okuyorsun?
Yani.
Anca çiz. Çiz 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 dur. Hala konuşuyor.
Golden Goose mesela hayatta giymem.
Ben acilen onun cırt cırtlısını almalıyım.
İğrenç bir ayakkabı.
Çok acilen. Cırtlısını o kadar istiyorum ki.
İğrenç bir ayakkabı.
Ölüyorum.
İğrenç bir ayakkabı Golden Goose. yüz lira olsa gene almam. O kadar sevmiyorum.
Peki.
Dünyanın en gereksiz ayakkabı. Çocuk ayakkabısı. Çocuk olsam isterim. Yıldızlı simli falan.
Almıyorsun işte, söylenme.
Benim Golden Goose giydiğimi düşünsene.
Bu arada çok da yakışır yani.
Bu arada o kadar komik olur ki. Ben Converse kadınıyım. Sen seversin, sevmezsin.
Sen seversin.
Ben Converse severim. Bugün İmi'ye sarılıyordum. Dur sarılma işe gideceğim dedi. Niye dedim? Makyaj oluyor sarıldım da dedi.
Kendim de mahvettim bak. Şöyle sarıl.
Öyle sarıldım.
<laughs>
Sarıldım.
Ne acaba?
Lara diyor Lara'ya.
Ha?
Lara.
Benim adımı Amerika'da en güzel söyleyen kişi İmi.
Güliz. Direkt Güliz diyor.
Direkt söylüyor. Böyle bir şey olamaz. İlk duyduğundan beri doğru söylüyor. Böyle bir şey yok. Her...
İmi kim? İmi mi diyoruz?
Koymayacak mısın?
Koyacağım. Anlamayacak ki. Anlamıyor ki Türkçe.
O zaman sen İngilizce bir şeyler söyleyeyim ya burada.
Hi İmi.
Ay İmi.
Alt yazı. Açar bu arada.
İmi.
Açıkla bir şey olmaz.
İmi.
Benim situationship'im.
Eda'nın
İsmeyi unutmaya da.
<laughs> Düşünsene koyuyor musun? İmi Eda'nın ilişki durumu karışık başlığı altındaki olmayan ilişkisi. Çok iyi anlattım.
Gerçekten iyi anlattı.
Çok değer veriyor Eda İmi'ye. Farklı bir bağları olduğunu düşünüyorum. Çok yakıştırıyorum. Bir kere yürürken aura yürüyor. Bekliyoruz. Biraz kötü bir haber aldık onunla ilgili ama daha kesin değil.
Kalbim o yüzden kırık.
Umarım doğru değildir. Yani şey aldatma falan o tarz şeyler değil canım.
Öyle bir şey değil.
Onun kişisel hayatıyla ilgili.
Hayatın getirisi.
Hayatın Eda'ya bir cilvesi. <laughs> Öyle. Ama tatlılar. Bugün gayet iyi giymiş bu arada.
Bugün hafta benim eşofmanım vardı.
Gördüm.
O yüzden.
Olmadı.
<laughs>
Burayı kes. Bak sakın buraları koyma.
Tamam anladık. Başka?
Benim ilişkime özeniyor. Kendi ilişkisi olsun istiyor. Ben bir şey anlatıyorum Eda'ya mesela.
Ronay. Hi Ronay.
<laughs> Hayır Onay.
Hi Ronay.
Ben bir şey anlatıyorum mesela ama çok tatlı falan diyor. Etkileniyor tabii. Ertesi gün İmi yapıyor.
Dün telefonda konuşuyor.
<laughs>
Bir gün önce görüşmüşler. Seni çok özledim.
Ama özlüyorum.
Çok özledim.
Ben Rona'yı onun yanındayken bile özlüyorum.
Abi defol git.
Abi. <laughs>
Para öncesinde. Ah bana bir şeyler oluyor git.
Ne? Sen yemek yiyecek misin bugün bir daha?
Yok. Öğlen on ikide yediğim takoyla duracağım.
Ne yiyeceksin? Bıktım. Eda her gün köfte yiyor arkadaşlar. Gitti bir Türk marketinde bir köfteyi buldu. Güzel. Çok iyi ki buldu onu bu arada. Onu bulmasan ne yiyecektin acaba?
Bilmiyorum.
Gidiyor sürekli karton karton köfte alıyor.
Ne karton mu dedi.
Her gün köfte. Her gün arkadaşlar üç dört tane köfte yiyor. Bir de salata. Yani geldiğinden beri beslendiği tek şey bu. Arada patlıcan yiyor.
Salata, patates, patlıcan, köfte. Bu kadar.
Evet.
Kurudum anne.
Dün bir değişiklik olsun diye salatasının üstüne çekirdek içi koymuş. <laughs> Hiç de ikram etmiyor bu arada. Odasında Zula'da saklıyor. Yer misin demedi.
Çekirdek içi dolapta duruyor bu arada. Ama stoğum vardı dolabımda.
<laughs> Sen yemekleri de mi stoklamaya başladın?
Siz bir şeyler bitti dediğinizde çıkartıyorum ben.
<laughs>
Bittikçe çıkarırım, ziyan etmeyin.
Ne var salonda biraz anlatsana.
Bulgur var.
Aa, ben de onu alır mısın Türk marketinden diyecek.
Çıkarırım onu.
Bir de havlu kağıt çıksa keşke.
Keşke çıksa. Havlu kağıt çok çabuk bitiyor.
Gerçekten. Biz yiyoruz havlu kağıdı yani.
Yüzümü şu an, yüzümü şu an havluya siliyorum, çok kötü oluyor.
Ben havluya silmiyorum.
Ne?
Tuvalet kağıdını siliyor.
Ya ben onu hayatta bir hayal etsene, çiş yapıyoruz tamam mı? Sonra o elinle o tuvalet kağıdına dokunup onu çekiyorsun. Kenarlarına değiyorsun.
Tamam da çektiğim yerimi yüzüme sürüyorum.
Abi asla yapmayacağım.
Havludan daha pis bir şey.
Ah, hayır.
Havlu daha...
Abi tuvalet kağıdı daha pis.
Hanesi. Tuvalet kağıdı niye pis?
Pis abi.
Adı tuvalet kağıdı diye mi pis?
Tuvaletin dibinde olduğu için pis. Her bahar öncesinde.
Niye? on dört dakikada olmuş ada. Hadi.
Tamam işte videoyu tamamlamış oldum. Daha çekemeyeceğim.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için, bize abone olduğunuz için ve bu videoyu likeladığınız için çok teşekkür ederiz.
Kızlar karaoke var.
Ne oluyor lan? Hayır yürü. Saçma sapan bir yer.
Hayır ama.
Ne oluyor lan?